Alo. Selamun aleyküm oğlum. Oğlum şey yasaklar geri geldi diyorlar. Geçen gün gittim bizim kahveye gittim, bir kahve almadılar. Dedi amca amca yasaklar geri geldi dedi. Dün de başbakan Cumhurbaşkanı açıklama yapmış. Kabineyi top açıklama yapmış geceleyin. Demiş ki ne, hafta sonu 10'la 8'de dışarı çıkmayın demiş. Doğru mu bunlar ya? Doğru diyorsun. Evet. Ya yani şimdi biz öğlen 10'la akşam 8 arası çıkarız. O da çıkmayacağız. Anladım oğlum. Oğlum şey diyeceğim ya, bizim ihtiyaçlarımız birlikte de gene. Bize 2 kilo domates al, 2 kilo salatalık al, patates al, soğan al, hepsini al. Hepsini, pazarda ne görsen hepsini al. Bütün satıcılara git yanına selamun aleyküm de, hepsini versinler. Hepsini versinler oğlum. Oğlum ondan sonra markete git. Markette de çok eksiğimiz var oğlum. Çok eksiğimiz var markette de. Markette ne çikolata al, cips al. Lupo al oğlum bana, lupo. Tamam mı oğlum? Hepsini al hadi. Hepsini al. Hadi teşekkür ettim hadi. Mahcup oluyor size ama kusura bakmayın oğlum, ne yapalım. 112 arayayım. Alo. 112 mi? Ambulans ne? Hastane şey sistemi bu. Kızım selamun aleyküm öncelikle. Kızım ben Covid'den şüpheleniyorum. Yok kızım, ben de olduğundan şüpheleniyorum, yoksa Covid'den. Kızım ben daha önce yaptım. Test diyorum, evet, test yapılmasını istiyorum da. Kızım ben 82 defa daha yaptırdım öncesinde. Hepsi negatif çıktı kızım. Hepsi negatif çıktı. Pozitif çıkınca mı koronavirüs oluyoruz ya? Ben de negatif çıktı diye evde birbirimizi yiyoruz hanımla ya. O diyor sen Covid değilsin. Ben diyorum yaklaşma, yapma bana bunları. Ben Covid hissediyorum bünyemde diyorum. O da hayır diyor, öyle bir şey yok diyor. Ben diyor haberleri izliyorum diyor. Ben şeyleri izliyorum diyor. Çok zamanında çok doktor dizileri izledi. Belki ondan öğrenmiş olabilir bu tip şeyleri. Benden daha yatkın bu konuya. Kesinlikle. Kesinlikle. Ben hiç izlemezdim. Doktor dizileri hiç beğenmezdim. Evet. He kızım. 82 tane yaptığım için çok mu geliyor? Yapamıyoruz mu artık? Tüh ya. Keşke zamanında hakkımı düzgün kullansaydım. Ben ilkokulda da böyleydim. Hep parmağı kaldırırdım. Parmak kaldırırdım bildiğim hoca beni hiç kaldırmazdı. Bilmedim soruya da beni kaldırırdı ya. Ya ben neden bu hakkımı doğru düzgün kullanamıyorum kızım ya? He, iyi günler kızım. Allah'a emanet olun. Hadi tamam, dikkat edin. Pandemi dönemi. Maskenizi takın. Sosyal mesafeye dikkat edin. Ha. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun kızım.
Bak bak bak. Hareketlere bak. Ne oluyor? 82 tane negatif çıktı diyor. 83.'sü negatif çıkmak zorunda mı oluyor? Bilmiyorsunuz, sallamayın kardeşim. Neyse, bütün ihtiyaçları da evde kalmış güzel güzel. Ne kadar güzelmiş lan böyle. Oh, çok çok.